Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Bugün Zürih'teyiz arkadaşlar. Zürih, İsviçre'deyiz. Biraz dışarı çıkıp gezmeye geldik. Şöyle arkamdaki manzarayı göstereyim size. Abicim ne yapıyorsun orada? Neyse. Şöyle ön tarafımızı göstererekten devam edelim arkadaşlar. Evet. Burası da benim ön tarafım arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi göstereyim. üç yüz altmış derece dönerek gösterdim. Evet, şöyle de şurası, şurası da görmüş olduğunuz gibi köprü, su falan var. Bu göl Zürih Göl, Gölü arkadaşlar. Ama Zürih Gölü iler, ileriki tarafta ve buraya gelerek de e, nehirleşiyor. Oraya da gideriz biraz sonra. Evet. Şimdi İs- İsviçre'nin dar sokaklarını gösterelim size arkadaşlar. Dar sokaklarını gösterdikten sonra da sizi gölün oraya götüreceğim. Şöyle gidelim. Abimiz de fotoğraflarını çekiyor. Güzel bir şekilde. Evet. Şuradan dar sokağa giriyoruz arkadaşlar. Yukarıda İsviçre bayrağı var. Şöyle dar sokağa girdik arkadaşlar. Burada çeşitli e, mağazalar var. Şöyle giysi olsun, kuyumcu olsun, böyle sanat yerleri olsun. Var da var. Evet. Şöyle de gösterdikten sonra yolumuza devam ediyoruz. Evet, buradan böyle tepeye çıkıyoruz arkadaşlar. Tepeden de Zürih'i manzaralı bir şekilde göreceksiniz.
Evet. Tepeye çıktık ve burada şöyle göstereyim. Satranç oynayan bir millet var arkadaşlar. Ve burası da dolu turist. Turistik şehir. Evet. Şöyle gidelim. İleriye gidelim. Evet. Gördüğünüz manzarayı arkadaşlar. Burası da böyle. Evet, şimdi de aşağı iniyoruz arkadaşlar. Evet, aşağıya indik. Şimdi devam ediyoruz. Şöyle göstereyim tekrardan. Ki, iki tane kilise var. Ee, öyle arkadaşlar. İki tane kilise var. Şu ön tarafta Frau Münster diyorlar o onlara, o kilisenin adı yani. Frau Münster. Evet. Öyle gezip gidiyoruz. Evet.
Evet. Az kaldı. Göle yaklaşıyoruz biraz. Şu ileriden tramvay falan geçiyor. Şöyle arkamızdakileri, arkamızda bir heykel var. Onu da göstereyim size. Şöyle görmüş olun. Evet. Heykeli de çektikten sonra yolumuza devam ediyoruz. Şurada bir bina var. Ya. Evet. Burası Bellevue Caddesi arkadaşlar. Bellevue Platz yani. Ve ileride de şu beyaz beyaz binalı yerde op- opera evi. Buranın opera evi. Evet, şimdi büyük an geldi. Göle doğru gidiyoruz. Evet. Yine bizi kırmızı ışık yakaladı. Aferin kırmızı ışık. Evet, ışıkları geçtik ve göle doğru geliyoruz. Yaklaştık, çok yaklaştık. Yaklaşık bir otuz metre falan. Ve işte şöyle göstereyim. Efsane Zürih Gölü. Evet. Burası da böyle arkadaşlar.
Ve şimdi yavaş yavaş tren istasyonuna doğru gidelim. Buradan tramvaya binip size de tren istasyonunun, çarşının olduğu yeri de gösterip videoyu bitireceğim. Şuradan bir tramvaya binelim. Üç kapılı otobüs. Evet. Evet, şimdi neredeyiz? Şimdi Bahnhofstrasse'dayız. Ve şurada görmüş olduğunuz gibi merkez istasyonu var arkadaşlar. Ana, ana merkez istasyonu. Ve tam da karşısında heykeller var. Şöyle göstereyim. Burası bura Bahnhofstrasse buranın en uzun çarşısı arkadaşlar. Öyle. Evet, video bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Ee, umarım videomu beğenmişsinizdir. Hoşunuza gitmiştir. Ne diyorsunuz? Bu tarz videolar gelsin mi? Böyle gezi videoları, tanıtım videoları falan. Aşağıya yazarsınız. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hepiniz hoşça kalın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.